Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir versus bir kapışmalar oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni ve paylaşım gelirse o kadar çok gaza geliyorum. İnşallah sizleri eğlendirebilirim. Ee, zevkli bir video olur inşallah. Beğenen eller dert görmesin ve zengin olsun diyerek videoma giriyorum. Bakalım ne yapacağız. S G modunda oynayacağım bu arada. Ee, unranked atacağım. Ranked'a giremem şu an. Neden ben de bilmiyorum ama. Hop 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 hop. İlkten kazanarak başlayacağız galiba. Kazanarak başlamak istiyorum ben. Kazanarak, evet. İki buçuk kalple aldık adamı. Tamamdır. İlkten kazanmayla başladık. Bu arada üç el atmak istiyorum. üç el ne yapacağız bakalım. Şöyle yapalım bir hop. Oo, adam agresif geliyor. Kandırdım za X'te. Oh, oh. Oh. Oh yeah, bunu da aldık. ikide iki yaptık şu an. Çok heyecanlıyım lan. üç el mi atmasak mı ya da ya? bir dakika falan. Yani bir dakikayı daha yeni bulduk. Biraz uzun olsa video. Kısa olmasa şöyle yapalım, hop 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 hop. Ee, bu arada arkadaşlar burada YouTuber rank almaya çalışıyorum. İnşallah alırsam daha çok burada takılacağım. Sizlerle beraber de takılırız. Lan ne yapıyorsun sen? Senin okların bitti değil mi şimdi he? At sonuncuyu da kurtul. Hayır. Şu Gapple'ı yeseydim bari ya. İki buçuk kalp ya. Seri bozuldu. Neyse şuradan e, iki el daha girelim. beş el atalım. Şöyle hop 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 hop, tamamdır. Neredesin sen? Geliyorsun. Tamam. Gel bakalım. Geleceğin varsa göreceğin de var ha. Yalnız adam şaka maka vuruyor lan. Şaka maka vuruyor adam bizi. Gel yanıma bakalım, gel. Gel yanıma, döndüreyim seni Mevlana gibi. Of. Döndüremedim, sen beni döndürüyorsun şu an. Adam yüksek e, şeyini kullanıyor. Ne deniyor ona? Avantajını kullanıyor. Yükseklik avantajını. Ah. Kaç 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 kaç. Canımın dolması lazım biraz. Kaç. Ya abi. Aldı adam. Ne diyeyim vallahi, helal olsun. Ee, girelim. Zaten benim P V P'mi görüyorsunuz. Benim P V P'm o kadar da iyi değil. Ee, ne bileyim yani. Ben hani hava falan da atmıyorum öyle. Ya şu oku ilkten atınca ne oluyor? Şu oku ilkten atınca ne oluyor ha? Ne oluyor ha? Ne oluyor? İlkten ok atınca ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ha? Ne oluyor ilkten ok atınca? Ne oluyor? İki kalple aldık. Neyse. Ee, beş el oldu. Bir el daha gireyim. Aynen üç dakika olsun en azından video. Bir el daha gireyim. Hop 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 hop. Hep de bu harita. Ya gene mi sen?
Yakamadım adamı. Za <laughs> kendi yandı. Benim yakmama gerek kalmadı. Tamam, öldün sen ya, öldün. Bunu da aldık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha uzun videolar istiyorsanız, böyle bir versus bir videolar istiyorsanız videomu özellikle beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni ve paylaşım gelirse o kadar çok gaza geliyorum arkadaşlar. Ee, kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.